Dünya Kadınlar Birliği Genel Başkanı Hacer Öykü Demirtaş aramızda. S T K'ları temsilen bir selamlama konuşması yapmak istiyorum. Çok teşekkürler.
Sayın Başbakanımız, saygıdeğer bakanlarım, vekillerim, Sayın Anayasa Mahkemesi eski Genel Başkanı Sayın Haşim Kılıç, Demokraside Birlik Vakfı ve İnsani Değerler Derneği'nin başkanları, kıymetli S T K temsilcileri, Dünya Kadınlar Birliği'nin değerli üyeleri, salondaki tüm kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Demokraside Birlik Vakfı'nın otuzuncu yılında böyle anlamlı bir günde bizlere, demokrasinin annesi kadınlara, derneğimiz adına bana söz hakkı verdikleri için kendilerine şahsım ve derneğim adına teşekkürü borç bilirim. Derneğimizden çok kısa bahsedeceğim çünkü ben de gerildim ne yazık ki. Derneğimiz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çok özel bir günde kurulmuş. Genel Başkanlığını ben Hacer Öykü Demirtaş'ın üstlendiği, benim dışımda da çok fazla cesur, güçlü, başarılı, çalışkan kadınlarla kurduğumuz bir kadın dayanışma ve birlik lobisidir. Çok özür dilerim, biraz da hastayım. Ona rağmen burada olmak istedim kadınlarımızı temsil etmek adına. Derneğimiz kısa sürede çok büyük baş, e, projelere imza attı. Birçok mecrada ismimizden söz ettirdik. Örneğin tüm ev hanımlarının evlerinde ürettikleri tüm ürünleri şehir fark etmeksizin satın alarak bunları fuar ve festival alanlarında satarak ev hanımlarının bütçelerine katkı sağladık. Birçok şiddet mağduru kadınımıza hukuksal, maddi ve manevi yönden psikolojik destekler sağladık. Okuyan veya okuyamayan maddi zorluklar nedeniyle okutulamayan kız çocuklarımıza da zaman zaman burs desteklerimiz devam etmektedir. Derneğimizin asıl ve en önemli amacı ise kadınlarımıza günübirlik yardımlar değil de dünya geneli kadına dair projelerde rol model olabilmektir. Bazı büyük projelere de <clears throat> imza atabilmektir. Biliyorsunuz ki kadın toplumun en önemli birleştirici unsurudur. Toplumda demokratik, ileri, gelişmiş bir toplum olabilmesi için de kadınların eğitimde, istihdamda, sağlık, siyaset, sanat, hukuk ve benzeri alanlarda da eşit fırsat olanaklarından faydalanması büyük önem taşımaktadır. Ve bunların tohumlarını da ancak eğitimle gerçekleştirebiliriz. Daha ilkokul sıralarında kadına saygı, sevgi ve cinsiyet eşitliğinin ders olarak okutulması, okutulmaya başlanmasının kadın sorunlarının önüne geçebileceğini düşünüyorum. Ayrıca kadın sorunlarının da sadece böyle kadınlar tarafından e, dile getirilmesinden de hiç hoşnut değilim. Kadın sorunlarının kadın ve erkeklerle beraber çözülmesi gerektiğini de yine buradan dile getirmek istedim.
Biliyorsunuz kadınlar genelde duygusal, güçsüz, hemen ağlayan bir varlıkmış gibi dilimize de böyle pelesenk olmuş cümlelerden de artık kurtulması lazım. Kadın gibi ağlama, kadın gibi konuşma, kadın gibi gülme gibi. Dünyaya baktığımızda da hemen hemen tüm ülkelerde kadın sorunları fazlası veya azıyla benzer özellikler taşıyor. Fakat bizler kendi ülkelerinde bile milli mücadelelerde savaş kazandırmış kadınlarız. Bizler donarak ölen şehit olan Şerif bacılarız, Halide Edipleriz, Nene Hatunlarız, Sabiha Gökçenleriz. Penisilinin kaşifi Dorothy'yiz. Hindistan'da ilk kadın başbakan Indira Gandhi'yiz. Mısır'da kraliçe Kleopatra'yız. Dilimiz, dinimiz, ırkımız, mezhebimiz fark etmeksizin biz kadınız. Bizler o bazı dizilerde gördüğünüz anlatılan kadın figüranları gibi de değiliz. Bizler cephede, hastanede, tarlada çalışan, çift süren, tarlayı eken, hasatı toplayan, ormandan odunu getiren, ocağını her şeye rağmen tüttüren, kucağında yavrusuyla kar kış demeden çalışan kadınlarız. İnanır mısınız, tüm dünyada inanılan hiçbir dinde kadına zulüm yok. Hayatın en ağır yüklerini taşıyan, elinin emeğini gözünün nuru ile birleştiren, küçücük yüreklerimize koskoca sevgiler sığdıran, güçsüz olan sadece bedenimiz olan, aslında çok güçlü, kahraman, cesur, çalışkan kadınlarız. Atatürk'ün meclis konuşmasında da söylediği gibi, ey ilahi ulvi fedakar kadınlar, Allah sizi başımızdan eksik etmesin demişti. Kendisini de buradan şükran ve minnetle anıyoruz. Son cümlemi kadın varsa demokrasi var diyerek sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.